Hello, hello. 6. sınıf 6. ünite Occupations konu anlatımıyla bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. Bu derste neler öğreneceğiz? Farklı mesleklerin İngilizce isimlerini, mesleklerin yapabildikleri işleri ve yeteneklerini nasıl anlatacağımızı can ve can't kullanarak bir kişinin mesleğini sormayı ve bu soruya cevap vermeyi, geçmişteki durumları ve olayları anlatmak için was, were kullanmayı, doğum tarihi, yeri gibi kişisel bilgilerimizden bahsetmeyi ve bazı geçmiş zaman ifadelerini, işte yesterday, last week, in 2010 gibi. Kelimelerle başlıyoruz. Occupation, meslek. Architect, mimar. Cook ya da chef, aşçı. Dentist, diş hekimi. Driver, şoför. Engineer, mühendis. Farmer, çiftçi. Hairdresser, kuaför. Lawyer, avukat. Manager, müdür. Worker, işçi. Mechanic, tamirci, araba tamircisi. Salesman ya da saleswoman ya da salesperson, satış elemanı. Tailor, terzi. Waiter, waitress, garson. Teacher, öğretmen. İlk öğreneceğimiz şey what do you do ya da işte what does she do, what does he do? Bu meslek sorarken kullandığımız bir ifade. What do you do dediğimde sizin mesleğinizi soruyorum. Ne yaparsın? Okay. Cevap verirken nasıl veriyoruz cevabımızı? Mesleğinizi söylüyorsunuz. I'm a teacher. What does your mother do? Annen ne yapar? She's an engineer. What does Max do? He's a farmer. I, you, we, they'den önce do gelirken he, she'den önce does geliyor. Buna dikkat edelim. Your mother bir kadın, bir kişi she. O yüzden does geldi. Max bir kişi he. O yüzden does geldi. Tamam mı? Bir de şurada şey konusu var. Mesleklerden önce bir kişiden bahsediyorsak mutlaka A ya da An geliyor. Peki ne zaman A, ne zaman An geliyor? Bakın burada A ve An var. Ne zaman o, ne zaman o geliyor. Mesleği telaffuz ederken teacher, duyduğunuz ilk ses sessiz harfse o zaman E gelirken telaffuz ederken duyduğunuz ilk ses sesli harfse engineer, engineer, right? O zaman An geliyor. I'm a teacher, she's an engineer. Peki mesela university teacher diyelim. I'm a university teacher derken burada E mi gelecek, N mi gelecek? Ben bir işte üniversite öğretmeniyim derken telaffuz ederken duyduğunuz ilk sese bakacaksınız. University teacher. Duyduğunuz ilk ses Y sesi. Y sesi olduğu için burada ne gelecek? I'm A university teacher? Okay. Duyduğunuz ilk sesin sesli ya da sessiz olması önemli. Eğer sessiz bir ses duyuyorsanız e gelirken bakın burada da university e geldi. Sesli bir ses duyuyorsanız o zaman an geliyor. Şimdi bu meslekler neler yapabilir? Bunları öğreneceğiz demiştik ya. Bunlarla ilgili bazı kelimelere bakacağız. İngilizce ifadelere bakacağız. Bunları öğreneceğiz. Design buildings, binalar tasarlamak. Grow vegetables, sebze yetiştirmek. Fix cars, arabaları tamir etmek. Cut hair, saç kesmek. Sell cars, sell products. Sell cars derseniz arabalar satmak. Sell products derseniz ürünler satmak. Make dresses, elbise yapmak. Sew fabric, kumaş dikmek. Treat teeth, diş tedavi etmek. Drive cars, araba kullanmak, arabalar kullanmak. Teach math, matematik öğretmek. Teach English, İngilizce öğretmek. Teach Turkish, Türkçe öğretmek. Teach history, tarih öğretmek. Cook food, yemek pişirmek. Mesleklerin yapabildikleri işleri veya yeteneklerini anlatmak için can ya da can't kullanırız. Bunu sorarken de what can an architect do ifadesini kullanırız. Bir mimar ne yapabilir? Bir öğretmen ne yapabilir diyecekseniz what can a teacher do? Yine what can a teacher do şeklinde olacak. Bakın architect'ten önce an geldi. Biraz önce bahsetmiştim. Neden? Architect. İlk duyduğunuz ses A. A sesi olduğu için burada an geliyor. Ama teacher'da T, T sessiz harf olduğu için E geliyor. Peki neler yapabilirler bir bakalım. An architect can design buildings. Bir mimar bina design edebilir. Right? A farmer can grow vegetables. Bir çiftçi sebzeler yetiştirebilir. A mechanic can fix cars. Bir tamirci araba tamir edebilir. A hairdresser can cut hair. Bir kuaför saç kesebilir. A salesman can sell cars. Bir satış personeli araba satabilir. Okay. Can'den sonra ne yapabiliyorsa onu yazıyorsunuz. Yani aslında yapı özne, can ve fiil şeklinde oluyor. Her birinde aynı bakın. Özne, öznemiz an architect, bir mimar. Sonrasında can ve sonrasında fiil geliyor. Design, design etmek. Okay. Peki diyelim ki soru sormak istiyorsunuz. Bir araba tamircisi araba tamir edebilir mi? Bunu nasıl sorarsınız? Can a mechanic fix cars? Can başa geliyor. Sonrasında öznemiz geliyor. Sonrasında da fiilimiz geliyor. Can a mechanic fix cars? Bir tamirci araba tamir edebilir mi? Yes, he can. Evet, edebilir. Can a hairdresser treat people's teeth? Bir kuaför insanların dişlerini tedavi edebilir mi? No, she can't. Hayır, edemez. Edebilseydi ne diyecektik? Yes, she can diyecektik. Yani can a dentist Treat people's teeth olsaydı soru, o zaman yes she can diyebilirdik. Bir diğer öğreneceğimiz yapı was, were. Geçmişteki durumları, konumları veya yaşımızı anlatmak için am, is, are fiillerinin geçmiş hali olan was ya da were kullanırız. I, he, she'den sonra was, you, we, they'den sonra were kullanırız. Hemen örneklere bakalım. I'm 14 years old at the moment. Şu anda 14 yaşındayım. I was 13 years old last year. Geçen yıl 13 yaşındaydım. Bakın, şu anda olan bir olaydan bahsederken am, geçmişte olan bir olaydan bahsederken was kullanıyorum. Was were'lü cümlelerde past simple için konuşacak olursak, yani geçmiş zaman için konuşacak olursak was were'lü cümlelerde fiil olmayacak. Fiilsiz cümlelerde was were kullanıyoruz geçmiş zaman past simple tense'den bahsederken. Başka bir örnek, we're at high school now. Şu anda lisedeyiz. We were at middle school 3 years ago. 3 yıl önce, 3 years ago, bakın 3 yıl önce we were. Biz ortaokuldaydık. Okay. Dora is at school right now. Dora şu an okulda. She was at home yesterday. O dün evdeydi. Birinin ne zaman doğduğunu sormak isterseniz when were you born şeklinde sorabilirsiniz. When were you born? Ne zaman doğdun? I was born on the 2nd of March 2012. I was born on November 11th, 1998. Şunların okunuşunu zaten öğrenmiştik. Second, 11th şeklinde. Birinin nerede doğduğunu sormak isterseniz de where were you born şeklinde sorabilirsiniz. I was born in Edirne. I was born in London. Edirne'de doğdum. Londra'da doğdum. Okay? I was born on the 7th of April 1989 in New York. 7 Nisan 1989'da New York'ta doğdum. Alright? I was born in Paris on December 27th, 2002. 27 Aralık 2002'de Paris'te doğdum. Tarihten bahsederken the 7th of April şeklinde de söyleyebilirsiniz. Yani the ve of ve gün önce gelecek şekilde olduğunda bu şekilde oluyor. Önce ay sonra gün şeklinde de söyleyebilirsiniz ama bunu okurken December 27th yine dememiz gerekiyor. Yani okurken bunu December 27th şeklinde okuyoruz. Bu şekilde yazıldığında the ve of gelmiyor. Ama bu şekilde yazıldığında the ve of'u kullanmak zorundayız. Geçmiş zamanla ilgili bazı ifadelere bakacağız şimdi. Zaman ifadelerine bakacağız. Yesterday, dün demek. Last week, geçen hafta. Last month, geçen ay. Last year, geçen yıl. Last winter, geçen kış. 2 days ago, işte 2 gün önce. 3 days ago, 3 gün önce. Okay. 3 weeks ago, 3 hafta önce. 4 months ago, 4 ay önce. 5 years ago, 5 yıl önce. In 2010, 2010'da. Geçmişten bahsedeceğimiz için buradaki ifadelerle sık sık karşılaşacağız geçmiş zamanda. Şimdi biraz önce öğrendiğimiz zaman zarflarında kullandığımız bir örnek yapalım istedim.
I was 9 years old 3 years ago. 3 yıl önce 9 yaşındaydım. Ne öğrenmiştik? I, he, she, it. Bunlardan sonra ne geliyordu? Was gelirken we, you, they. Bunlardan sonra ne geliyordu? Were geliyordu. Okay. It was snowy in February. Şubat'ta hava karlıydı. Şubat'ta karlıydı. Geçmiş zamandaki bir hava durumundan da bahsederken yine was, were kullanıyoruz. It'ten sonra da was geldiği için was kullandık. We were at elementary school 2 years ago. 2 yıl önce ilkokuldaydık. Okay. We'den dolayı ne kullandık? Were kullandık. Bakın 3 years ago. 3 yıl önce. In February. Şubat ayında. Ya da burada last February de diyebilir. It was snowy last February. Geçen Şubat'ta karlıydı da diyebilir. We were at elementary school 2 years ago, 3 years ago, 4 years ago, 5 years ago. Okay? Şimdi Daniel was in Rome last month. Daniel geçen ay Roma'daydı. Bunu soru haline getirmek istiyorsunuz diyelim ki. Daniel geçen ay Roma'da mıydı diye sormak istiyorsunuz. Tek yapmanız gereken was'ı başa almak. Was Daniel in Rome last month? Daniel geçen ay Roma'da mıydı? Eğer Roma'daysa cevabı ne diyeceğiz? Yes, he was diyeceğiz. Okay. Was Daniel in London last month? Daniel geçen ay Londra'da mıydı? Değildi. O zaman ne diyeceğiz? No, he wasn't diyeceğiz. Bir cümleyi olumsuz yapmak istediğimizde de wasn't. Wasn't yanına not ekliyoruz. Şurada hemen göstereyim. Wasn't yanına not ekliyoruz. Bu oluyor wasn't. I wasn't 14 years old last year. Geçen yıl 14 yaşında değildim. I was 13 years old. Okay. I, he, she, it de wasn't. We, you, they'de ne olacak? Bu sefer were'ün yanına not ekleyeceğiz. O da neye dönüşecek? Weren't'a dönüşecek ve we mesela ya da they weren't at school yesterday. Biz dün okulda değildik. Mesela we were at home. Evdeydik. We yerine they kullanabilirsiniz. You kullanabilirsiniz. You weren't at school yesterday. You were at home. Sen dün okulda değildin ya da siz dün okulda değildiniz. Evdeydiniz. Evdeydin. Were you at home yesterday? Dün evde miydin? Evdeysen ne diyeceksin? Yes, I was. Evet, öyleydim. Evde değilsen ne diyeceksin? No, I wasn't.
Okay. Dün evde miydin? Evet öyleydim. Hayır değildim. Peki beraber bir alıştırma daha yapalım. Hello, my name is Melissa. I was born on the 23rd of January 1999 in Ankara. I live in Sinop now. I'm a hairdresser. I can cut and dye people's hair. Hello, my name is Melissa. Merhaba, benim ismim Melissa. I was born on the 23rd of January 1999 in Ankara. 23 Ocak 1999'da Ankara'da doğdum diyor. I live in Sinop now. Şu an Sinop'ta yaşıyorum. I'm a hairdresser. Ben bir kuaförüm. I can cut and dye people's hair. İnsanların saçlarını kesebilir ve boyayabilirim. Şimdi date of birth, doğum tarihi demek. Ne zaman doğmuş? The 23rd of January, right? The 23rd of January, 1999. Place of birth, doğum yeri. Neresi doğum yeri? Ankara. Occupation, meslek. Mesleği ne? Hairdresser. Right? When was she born? Ne zaman doğdu? She was born on the 23rd of January 1999. Where was she born? Nerede doğdu? She was born in Ankara. Ankara'da doğdu. What does she do? Ne yapar? Mesleği ne yani? She is a hairdresser. What can she do? Ne yapabilir? Ne yapabilir?
Ne diyordu? I can cut and dye people's hair diyordu.
She can cut and dye people's hair. İnsanların saçını kesebilir ve boyayabilir. 6. sınıf 6. ünitenin sonuna geldik. 7. ünitede görüşmek üzere.